Merhaba arkadaşlar, ben Necmi.
Ben Can.
iki kırk T V'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu tembellik. Can'la birlikte bu konuda sohbet edeceğiz. Hazırsanız.
Başlıyoruz.
Evet Can, konumuz tembellik. O zaman tembellik nedir? Bunu bir tanımıyla başlayalım.
Tembellik bir kişinin bir işi, bir eylemi yapabilme yetisi olmasına rağmen yapmama isteği.
Hı, bile isteye yani.
Bile isteye yapmıyorsa o kişi tembeldir.
Evet.
Tembel deniyor bunlara. Yani ama en eski mesleklerden <laughs> biri tembellik.
Bir meslek olarak nitelendirebilir miyiz yani tembelliği?
Yani bir şey yapmak bir işse bir şey yapmamak da bir iş diyebiliriz yani.
Süper. Peki.
Yıllardan beri çünkü hep bir tembel var. Birileri tembellik ediyor yani.
Evet.
Ama kötü olarak değerlendirmemek de gerekir tembelliği. Hatta Bill Gates'in bir lafıyla başlamak isterim. Bill Gates diyor ki ben hep işi en tembelleri alırım. Çünkü diyor tembeller bir işi yapmanın hep en kolay yolunu bulurlar diyor.
Hmm, yani pratik zeka anlamına mı geliyor bu biraz da?
E tabi bütün buluşlara bakınca hep böyle tembellikten, o işin en kolayını, en kolay yolunu bulma çabasından doğmamış mı?
Ya tabii bunun da etkisi olmuş olabilir dediğin gibi. Orada mesela anlatırken şey dikkatimi çekti. Meslek.
Evet.
Meslek dedin tembelliğe. Yani bir meslek olarak kabul edersek o zaman tembelliğin böyle gereken saygıyı görmediğini düşünebiliriz değil mi?
Evet. Tembellik mesleğinin tek kötü tarafı sigortası yok.
<laughs> Evet.
Bir de maaş vermiyorlar.
<laughs> Evet, tembellik konusu böyle derin bir konu. Aslında hani tembelliğin iki yönü vardır diyebiliriz. Bir tanesi fiziksel tembellik, bir tanesi zihinsel tembellik. Zihinsel tembellik aslında senin dediğin üretkenliği ortaya koyulması adına bir engel teşkil ediyor. İnsan fiziksel olarak tembel olabilir ama hani zihinsel tembellik içerisinde değilse bu kendisine birçok şeyi düşünmek için de fırsat veren bir süreç oluyor ve ortaya da yaratıcı fikirler veya yeni icatlar çıkarabiliyorlar.
Doğru. Bir de şu açıdan değerlendirelim tembelliği. Dedim yani ilk çağlardan beri hep birileri tembellik etmiş.
Evet.
Mesela insanın varoluşuna bakacak olursak, yani en baştan başlayacak olursak yemek içmek dışında bir eylem yapman gerekir mi?
Evet, yani avcılığa harcıyorlar değil mi? Böyle fiziksel aktivitelerin olduğu dönemi.
Evet. Yani zaten yapman gereken bir iş yok. Yani işe ihtiyaç yok yani.
Evet.
Yani te- senin tembel olarak adledebilecek bir sebep yok ortada. Yapman gereken belli başlı fizyolojik ihtiyaçların var. Yani yemek, içmek, barınmak. Bu kadar. İnsanlığın tek ihtiyacı buyken biz yeni yeni ihtiyaçlar doğurmuşken şimdi insanlara tembel etiketi yapıştırmak doğru olur mu?
Çok haklısın. <laughs>
<laughs> Şok oldun değil mi? Konu nereye gidiyor dedin.
Hiç bu açıdan bakmamıştım tembelliğe.
Evet.
<laughs> Çok yaratıcı ya.
Çok sevimli göründü gözüne değil mi?
<laughs> Hepimiz tembel olalım ya. Yani öyle bir anlattın ki böyle tembellik din olsa böyle ateist kalmaz yani memlekette, öyle söyleyeyim sana.
Evet.
<laughs> <laughs> Ya hani söylediklerinde haksız değilsin. İlk çağlarda insanlar böyle işte o günlük zaman diliminin iki üç saatini av yapmakla geçiriyor. Sonrasında da kalan zaman diliminde de işte eğlence veya çeşitli ayinlerle vakit geçiriyor. Ama hani o kalan dönem içerisinde ciddi bir aktivite yapmıyorlar yani. Dolayısıyla insanın doğasında biraz var diyebiliriz yani tembellikle ilgili. Şu anda yaşadığımız durum ise kapitalizmden dolayı aşırı bir aktivite içerisine girmek durumunda kalıyoruz. Bizde böyle tembellik karşıtı güzel sözler de var ama hani böyle çalışmayı öven. Nedir onlardan bir tanesi? İşleyen demir pas tutmaz. Tembeller ise bunun karşısında bir mottoyla gelmişler. Nedir bu motto?
Nedir?
Ne iş olsa yatarım. <laughs> Ne iş olsa yaparımın karşılığı da tembellerde ne iş olsa yatarım. Başka sözler de var.
Üşeniyorum, öyleyse yarın.
Evet, işte kışın soğuk, yazın sıcak, bahar yorgunluk dönemi falan filan hep böyle gidiyor. Başka sözler de var yine. Yat aşağı dik aşağı <laughs> gibi böyle çok yaratıcı tembelliği özendiren cümlelerimiz de var.
<laughs> Son cümle biraz garip değil mi sence de?
Yani hani onun biraz daha böyle makul karşılanan kısmı da dört dönüm bostan yan gel yat Osman. İşte onun diğer hali de yat aşağı dik aşağı.
Bunlar böyle high level tembeller değil mi?
<laughs> Evet evet. Kişinin karakterine göre farklı kullanımlar olabiliyor yani bu sözlerle ilgili.
Evet.
<laughs>
Tamam, ben artık çekmek istemiyorum. <laughs> Devam etmiyorum artık. Ya tembellik aslında o kadar kötü bir şey değil yani. Sende hiç olmuyor mu ya? Bazen insan bir şey yapmak istemiyor. Canım istemiyor yani.
Evet.
Dinlenmek istiyor. Senin vücudun, o mental yorgunluğun buna itiyor gerçekten yani.
Bu tembellik değil ama hani senin dediğin o doğal bir fizyolojik ihtiyaç, dinlenme ihtiyacı hissediyorsun. Yoğun bir dönemin ardından işte bir hem fiziksel hem de mental açıdan dinlenmek istiyorsun. Bunu tembellik olarak değerlendiremeyiz.
Ama bende bu süre biraz uzun oluyor. <laughs> Hiçbir şey yapmak istemiyorum bazen.
<laughs> Ama hani şu açıdan katılıyorum senin söylediklerine. Çok yoğun çalışıyoruz. Yani kapitalizm bize getirdiği en büyük sıkıntılardan bir tanesi o.
Evet.
Kapitalizm bizim oldukça büyük eforumuzu alıyor ve aynı zamanda da zamanımızı alıyor. Yani o günlük zaman dilimi içerisinde ciddi bir zamanı biz çalışarak, didinerek tüketiyoruz. E böyle olunca ne oluyor? Başka şeyler düşünmeye, başka şeyleri irdelemeye, sorgulamaya, üretmeye fırsat kalmayabiliyor. O da işte bizi böyle bir zihinsel tembelliğe sürüklüyor. Zihinsel tembelliği çok tehlikeli buluyorum ben. Zihinsel tembelliğe karşıyım. Zihinsel tembellik içerisinde olmamamız lazım. Zihinsel tembellik böyle yavaş yavaş bizi çürüten bir süreç, depresyona kadar gidiyor. Bunu engellemek için sürekli okumamız lazım, düşünmemiz lazım, araştırmamız lazım, irdelememiz, sorgulamamız, bunların hepsini yapmamız lazım.
Anlamışlardır herhalde yani bu kadar örnekle pekiştirmene gerek yok.
Evet, böyle perçinlemek istedim yani özellikle.
Evet. Tembelliğe ne sebep oluyor olabilir?
Ya bunun birçok faktörü var aslında ama hani böyle mizaç, karakter, ailedeki yetiştirme yöntemleri, bir hastalık olabilir, psikolojik bir rahatsızlık olabilir, fiziksel bir rahatsızlık olabilir. Dolayısıyla birçok sebebe bağlı olabilir. Önemli olan biz bunun farkında mıyız ve bunu ortadan kaldırmak için belli başlı eylemler yapıyor muyuz? Ya da yapmayıp bu şekilde yaşamaya <laughs> devam ediyor muyuz? Mesela sana bazı tembellik örnekleri vereyim.
Tamam.
Mesela abi yatıyorsun şimdi böyle koltukta, gece oldu, televizyon izliyorsun, uykun geliyor. Uykun geliyor, lambayı söndürmen lazım. Bakıyorsun böyle ayağının kenarında terlik var. Alıyorsun terliğin birini bir fırlatıyorsun, <laughs> tamam mı?
Evet.
<laughs> Prizin düğmesini kapatmak için.
Lamba komple gidiyor.
Hayır, birinci de isabet ettiremiyorsun.
Evet.
Ondan sonra ikinci terlik, ikinci bir mermin daha var. Onu da alıyorsun, onu da fırlatıyorsun. Yine isabet ettiremiyorsun abi. Ondan sonra da et boş ver açık kalsın deyip uyuyorsan <laughs> tembelsin abi o zaman.
Yok ben uyuyamam. İlla kalkar kapatırım.
O zaman tembel değilsin yani.
Tembel değil mi?
Evet. Bu tembellik örneklerinden bir tanesiydi mesela.
Başka örneğin var mı?
Ya böyle ayakta birisini gördüğün zaman bana da ayaktayken bir su getirsene lafı mesela.
Ha, su içecekken sürekli birinin su içmesini beklersin, o zaman tembelsin.
Böyle tabii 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 aynen böyle yattığın yerden kalkmasın, illa biri ayağa kalksın da hemen yapıştırsınlar. Ya ayaktayken bana da su getirsene. Bu da bir tembellik örneğinden bir tanesidir. Gece yatıyorsun, sabah uyanıyorsun. Tabii yatak dağılıyor. Nasıl olsa gece tekrar bozulacak diye hiç toplamıyorsan odanı, yatağını, yine bu da bir tembellik göstergesi diyebiliriz.
Vallahi billahi eşime sürekli söylüyorum. Zaten her akşam yatmayacak mıyız? Niye topluyoruz diyor.
<laughs> Eşin ne diyor?
Olur mu lan öyle şey diyor.
<laughs> Buradaki kusurlu kişinin kim olduğu gayet açık.
<laughs> Eşim. Sürekli her akşam zaten aynı yatağa yatmıyor muyuz abicim yani? Niye sürekli topluyoruz ya? Bu bizim düzenli yaptığımız bir eylem yani.
Eşin izleyecek bu videoyu biliyorsun değil mi?
Buraları keseriz. <laughs>
<laughs>
Ben mesela bazen de bir hani tembelliğe tam örnek midir bilmiyorum ama mesela şurada kapı kapatılacak ya. Mesela ben de şu taraftayım.
Evet.
Tamam mı? Senin bu tarafına geçiyorum. Diyorum ki sen kapıya daha yakınsın. <laughs> Kapıyı kapatır mısın? Bilerek mi isteyerek yani.
<laughs> Evet.
Ama bu tembelliğe örnek bilemiyorum. Biraz çakallık da diyebiliriz buraya.
Doğru. Daha doğru bir tanım oldu. Haklısın ya.
Ya mesela tembellik için biz bir şeyleri yaparken mesela doğadan feyz almıyor muyuz? Neden mesela bu tembellik için doğadan feyz almıyoruz biz?
Hangisinden feyz alalım?
Tembel hayvan diye bir hayvan var ya.
Ya bak o tembel hayvan efsane zaten yani.
Hayvanın hareket hızı ne kadarmış biliyor musun? Saatte sıfır nokta yirmi yedi kilometreymiş.
Yani bir saatte böyle üç dört metre falan gidebiliyor ancak ya.
Düşün yani o kadar tembel yani. Şimdi bu hayvan gerçekten tembel mi? Yoksa bunun doğası mı bu?
<laughs> Doğası bu.
Biz neden kendi doğamızı bozduk?
Bizim doğamız bu kadar değil ama yani. <laughs>
<laughs> En azından saatte sıfır nokta yirmi yedi kilometreden daha fazla hız yapıyoruz.
Kesinlikle yani o kadar da değil yani. Hani doğamız da o kadar da değil. Bu tembel hayvan sürekli böyle slow motion yaşıyor bildiğin gibi. Soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıya. Neden?
Sevişmiyorlar mı?
Tembellikten <laughs> cinsel ilişkiye giremiyorlar yani hayvanlar. Ya hatta o kadar kötü ki böyle leopar saldırıyor. Leopar saldırırken böyle katır kutur yiyor hayvanı, gıkını çıkarmıyor. Yani umrunda değil yani, ölmüş mü gebermiş mi hiç umrunda değil yani. <laughs> Bir şey yani böyle genetik faciası diyebiliriz yani tembel hayvan için. Şimdi tembellikle ilgili doğamızda olduğunu söyledik. Biraz böyle kapitalizmin getirdiği bir yoğun çalışmanın buna engel olduğunu söyledik. Bununla birlikte kapitalizm karşıtı görüşler var ve tembellik hakkı adı altında bir manifestoyla da bu tüm dünyaya duyurulmuş aslında.
Karşı görüş, karşı akım gibi.
Evet, Paul Lafargue diye bir vatandaş var.
Hı. Kim?
Paul Lafargue.
Nereli bu abi? Fransız mı?
Sanırım Fransızca. <laughs> Dolayısıyla böyle bir tembellik hakkı adı altında bir kitap da yazmış. Bu tembellik hakkı kitabında işte bu kapitalizm karşıtı görüşlere dem vuruyor.
İyi, üşenmeden yazmış kitabı bari.
<laughs> Evet, iki üç saatini ayırmıştır bunun için.
Kaç sayfa kitap? Üç mü?
<laughs> Paul Lafargue bu kitabında ne diyor? Biraz ondan bahsedeyim sana. İnsan doğal içgüdülerine dönmeli. Kent soylu devriminin metafizikçi savunucularının hazırladığı veremli insan haklarından binlerce kez daha kutsal olan tembellik hakkını ilan etmeli. Günde üç saatten çok çalışmamaya kendini zorlamalı. Günün ve gecenin geri kalan saatlerinde tembellik etmeli ve tıka basa yemeli. Nasıl? Paul Lafargue böyle demiş.
Kaç kilo bu adam?
Bilmiyorum.
Yani ben kilosunu merak ettim biraz. Bir de kitap kaç sayfa onu merak ettim.
<laughs> Şimdi bu tembellikle nam salmış bir toplum var. O da Karadağ.
Akdeniz ülkelerinde ama zaten böyle bir eğilim var. Karadağ daha mı fazla?
Karadağ daha da fazla yani bu konuda nam salmış vatandaşlarının tembellik konusunda bayağı bir yetkinliği var diyebiliriz. Hatta bununla ilgili çeşitli yarışmalar düzenliyorlar. Geleneksel hale gelmiş, her sene yapıyorlar. Yarışmanın ismi şu: En Tembel Vatandaş Yarışması ve işte buraya katılan katılımcılar en uzun süre kim yatacak şeklinde bir yarışma var. Ne yapıyorlar? İşte belirli bir ortam var. O ortamda katılımcılar sürekli yatıyorlar. Ne yapıyorlar? O yatarken kitap okuyabiliyorlar, telefonlarını kullanabiliyorlar ama kesinlikle ayağa kalkmıyorlar. Sadece ve sadece her sekiz saatte bir tuvalet için ayağa kalkıp tuvalet ihtiyacını görüp tekrar yatıyorlar. Yemeklerini yine yatarak yiyorlar. Sıvılarını yine yatarak tüketiyorlar. Yarışma bu. Ve buradaki rekor da yüz yetmiş yedi saat. Yarışmanın ödülü ne?
Bir yatak mı?
<laughs> üç yüz avro. üç yüz avro için yapıyorlarmış bunu.
üç yüz, ben avro diyemiyorum, euro diyorum.
Avro. Sadece.
üç yüz euro mu yani?
Evet, üç yüz euro içinmiş yani hepsi.
üç yüz euroya ben burada bir ay yatacak adam biliyorum.
O rekoru kırarlar diyorsun.
Anasını ağlatırlar, kırmazlar. Hiç kaldıramayız bir daha adamı yani üç yüz euroya. <laughs> Kaç kişi katılmış bu yarışmaya?
sekiz.
Ülke nüfusu kaç?
altı yüz bin.
Ondan sonra da karalar çok tembel mi demişler?
İşte geri kalanlar tembellikten yarışmaya katılmaya bile tenezzül edememiş.
<laughs> Gelmemişler bile.
<laughs> sekiz kişi gelmeye başarabilmiş sadece yarışmaya.
Tam buna benzer bir örnek değil ama bir tane de örnek bende var. Rusya'da Oblomovluk diye bir tanım var. Ivan Gonçarov'un bir eseri var.
Evet.
Oblomov diye bir romanı var. Orada bir baş karakter var, Ivan İliç. Bu adam bir Rus soylusu ama aşırı tembel yani. Adam böyle hiçbir iş yapmak istemiyor, yataktan kalkmak istemiyor. Bu yüzden böyle sevgilisi falan araları açılıyor yani o derece.
Evet.
Romandaki baş karakter yüzünden Rusya'da Oblomovluk diye bir tanım türemiş. Yani böyle tembelliğin karşılığı olarak geçiyor.
Böyle bir kavram var yani.
Evet. Bizde de şöyle bir şey var. Önceki dönemlerde teknoloji bu kadar gelişmediği için insanlar her işini kendisi yapıyormuş. Yani bizden önceki nesil işte babam, babaannemler.
Evet.
Dolayısıyla çalışmaya çok alışmışlar. Yani onların lügatında tembellik yok aslında yani. Ben de böyle bir şey yapmak istemediğimde, biraz böyle tembellik ettiğimde babaannem şöyle derdi. Ulan dünyada iş olduğunu bilseydin dünyaya gelmezdin derdi.
<laughs> Evet, onlar böyle aşırı aktiviteden geldikleri için çok şey yapamıyorlar yani. Böyle karşı durum olduğu zaman müdahale ediyorlar bu konuda.
Peki teknoloji bizi gerçekten tembelliğe itiyor mu acaba?
Teknolojinin bizi fiziksel tembelliğe ittiği gayet açık. Ama zihinsel tembellik için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Çünkü zihinsel tembelliği ortadan kaldıracak da birçok şey ortaya koyuyor aslında. Eğer biz bu konuda meyilli değilsek teknolojiyi bu anlamda çok verimli bir şekilde kullanabiliriz. Ama kesinlikle fiziksel tembelliğe itiyor. Yani bu hepimizin hayatına girmiş bir unsur.
Neden fiziksel tembelliğe itiyor dedin? Yani nasıl bir örnekle bunu bana anlatabilirsin?
Ya mesela çamaşır makinesi. Çamaşır makinesine baktığın zaman eskiden işte annelerimiz, büyüklerimiz çok eskiden ne yaparlarmış? Dere kenarında çamaşırlarını yıkarlarmış. Ama şimdi düğmeye basıyorsun, yıkıyorsun. Dolayısıyla bu fiziksel bir tembelliğe itiyor. Hani basit bir örnekten yola çıkarak söylüyorum.
Ama orada da ama orada da şöyle bir şey var. Sen çamaşırlarını alıyorsun, çamaşır makinesine kadar götürüyorsun, onun içine koyuyorsun. Oradaki yıkama işlemi bittikten sonra alıyorsun, ya kurutma makinesine koyuyorsun ya da alıp asıyorsun. Yani sonuçta orada da bir fiziksel aktivite söz konusu. Sadece yıkama işlemini sen yapmıyorsun. Mesela senin biraz önce verdiğin örnekten bir örnek vereyim ben de.
Yani
Dedin ki işte lamba açıksa kapatmak için biraz üşengeçlik ediyor. Kapatmıyorum diyorsun değil mi? Ya da böyleleri var diyorsun mesela.
evet.
E artık akıllı lambalar var. Telefonun düğmesine basıyorsun, kapanıyor.
İşte bu da yine teknolojinin fiziksel tembelliğe ettiği unsurlardan bir tanesi.
Ama o fiziksel ihtiyaç çözülmüş oluyor. Yani fiziksel olarak gidip lambanın düğmesine basman gerekiyor diyor önceden. Yine bir düğmeye basman gerekiyor. Sadece düğme şu anda sana çok yakın. O fiziksel eylemi gerçekleştirmiş oluyorsun.
Yani.
Yani tembellik değil, oradaki fiziksel ihtiyacını azaltmış oluyorsun.
Evet.
Peki. <laughs> Dediğim yani. <laughs>
Doğru de. Haklısın de. Müthiş örnekti de.
Müthiş örnekti. <laughs>
Dolayısıyla teknoloji
Tembelliğe sebep oluyor.
olmuyor.
Olmuyor. <laughs> Peki tembellikle ilgili sohbet ettik. Artık böyle tembel olanlar varsa onlara bazı öneriler verelim. Tembellikten kurtulmakla ilgili. Sonra da videoyu bitirelim. Ne yapmak lazım? Bir kere her şeyden önce başarısızlıktan korkmamak lazım. Bazen bu da insanı tembelliğe itiyor. Başarısızlıktan korkmamak lazım ve üstüne gitmek lazım bazı şeylerin. Sonrasında bazı şeyleri yapabilmek adına hedef belirlemek yine önemli bir unsur. Can.
İçim geçmiş.
Senin geçmişin. <laughs>
Yani hala tembellik eden varsa Allah belasını versin gibi girince.
Sonra da planlı programlı olmak da yine böyle insanlığı tembellikten kurtaran unsurlardan bir tanesi. Dolayısıyla biraz üstüne gitmek tembelliği ortadan kaldırmak için önemli bir unsur olacaktır. Ayrıca altında böyle psikolojik bir durum varsa da dolayısıyla bu psikolojik durumu da ortadan kaldırmak için bir uzmana başvurup tedavisini de almakta büyük fayda var. Sosyalleşmek yine önemli unsurlardan bir tanesi tembelliği ortadan kaldırmak için.
Evet. Bugünün işini dünden yaparsan <laughs> bugüne işin kalmaz.
Yarına
<laughs>
<laughs> Evet, dolayısıyla bu tembellerin düsturuna <laughs> uymayan bir söylem ama
Evet. Ya da başkasına yaptır kardeşim.
<laughs> evet, ha, bu işte tam tembeller için uygun bir cümle.
Evet.
Zaten tembelliğe iten unsurlardan bir tanesi de bu. Bir başkasının yapıyor oluşu bazı şeyleri insanı da tembelliğe itebiliyor. Hani ailelerde vardır ya öyle. Özellikle çocuklarına dair böyle bir korumacı yaklaşım. O yorulmasın, o yapmasın, yapamaz, ben yapayım gibi yaklaşımla ilerledikleri zaman işte çocuğu da tembelleştirebiliyorlar bazen.
Evet. Doğru değil.
Kesinlikle. Peki tembellikle ilgili güzel sohbetimizi yaptık.
Çok cümle kurmak istemedim.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Bir saattir burada tembellik konuşuyoruz. Sabah altıdan beri buradayız.
Biz tembel miyiz?
Yani tembel olabilir miyiz? Altıdan beri buradayız diyor.
Tamam işte tembel değiliz.
Biz tembel değiliz.
Değiliz. <laughs>
Çok zor uzlaştık.